Öncelikle bu toprakların çocuklarına inanan ve bu imkanları yaratan Seyit Mehmet Özkan'a teşekkür etmek istiyorum. Bir başkan olarak burada bütün maçları takip ediyor. Çok saygı duyduğum bir konu. Turnuva olarak Altınordu için çok iyi bir süreç yaşadık. Sonuç odaklı olmadığımız halde çok iyi bir sonuçlar elde ettik. Amacımız burada turnuvayı birinci ya da ikinci bitirmek değil. Amacımız burada kendimizi Avrupa'daki kulüplerle kıyaslamaktı. Ve bunu iyi bir başardığımızı düşünüyoruz. Saha içinde ve saha dışında kendimizi çok iyi tanıttığımızı, hem ülkemizi hem kulübümüzü tanıttığımızı düşünüyoruz. Ya bizim şöyle bir avantajımız oldu. Pandemi sürecini çok iyi değerlendirdik. Pandemi sürecinde dış ilişkileri, bağlarımızı, dış ilişkileri daha çok sıkılaştırdık. Orayı çok iyi kullandığımızı düşünüyoruz. Ve burada bu üst düzey kulüpler toplanıp bir turnuva yaptığında bizi arayıp siz de gelmek ister misiniz davetiyesine uymak hem de bu davetiye almak bizim için çok gurur verici. Ne kadar doğru ve düzgün işimizi yaptığımızı gösterir. Ne mutlu bize.
Murat Korkmaz'la beraber bu hafta full İspanya'daydık zaten ve hem Barcelona'yı hem de Athletic Bilbao'yu gezdik Altınordu Kulübü adına. U12 resmi davetiyelerimizi gönderdik. Oradaki kulüplerle olan sıcak ilişkilerin devamında şimdi Almanya'daki bu değerli U15 turnuvasındayız. Burada da görüyoruz ki Hertha Berlin, yine işte Bayern Münih, Ajax gibi çok üst düzey, Leipzig gibi takımlar var. Altınordu'nun Türk takımları arasında bu kadar akademi seviyesinde bilinir olması, başarılı olması tabii çok büyük bir vizyon gerektiriyor. Sayın Seyit Mehmet Özkan da bize ilk geldiğimiz günden bu yana, kulübümüze görev aldığımız ilk dakikadan bu yana hep yerelden evrensele mottosuyla bunu aşılamaya çalıştı. Biz de fazlasıyla uygulamaya gayret ediyoruz. Gerçekten Altınordu'nun bundan sonra pandemi sürecinden sonraki bu bölümde hem U12'de hem U13'te hem de diğer seviyelerde, yani U19'a kadar bütün yaş gruplarında adını çok sıklıkla Avrupa'daki turnuvalarda göreceğiz ve çok başarılı neticeler alacağımıza inanıyoruz ama inanın neticelerden daha çok önemli olan burada bizim bu 6 tane büyük takımın bir arada bir şenlik, bir karnaval havasında birlikte maçlarını yapmasıydı. Bunun çok değerli olduğunu düşünüyorum ben de.
Ja, also ich kann jetzt mal den Dank zurückgeben. Ihr wart tolle Gäste, es hat mir sehr viel Spaß gemacht, euch gerade das Ganze so international zu machen. Ne, wir haben ja tolle deutsche Mannschaften hier mit RB und Hertha und auch Bayern München. Und durch euch und Ajax hat das Ganze so eine tolle internationale Würze bekommen. Tolle Spieler, was ihr für eine Akademie da aufgebaut habt, was da hier gestern gerade, was die Jungs hier fabriziert haben, also wir haben, glaube ich, einen ganz hohen Level an Fußball hier erlebt von allen Mannschaften, die hier waren.
Es entstand natürlich das Ganze dadurch, dass Bayern München an uns Kontakt getreten ist und die wollten ein Trainingslager hier oben in Norddeutschland machen. Und das Ganze hat sich dadurch dann immer weiterentwickelt, dass wir gesagt haben, okay, aufgrund des Trainingslagers können wir gerade auf dem Wochenende dann ein schönes Turnier machen. Und Stück für Stück hat sich das Ganze entwickelt. Durch Bayern München haben wir dann den Kontakt zu Ajax und auch zu Altinordu, durch auch zwei Bekannte, die wir in Hannover haben, beim TSV Havelse und TSV KK haben, den Kontakt zu euch hier gekriegt. Und ja, dann ging ja der Kontakt zu Yusuf und zu Murat, ging ja die ganze Zeit hin und her. Und ja, wir sind wirklich sehr, sehr glücklich, dass wir geschafft haben, dass ihr uns besuchen konntet. Und vielleicht, wenn alles möglich ist, können wir auch gerne einen Gegenbesuch erstatten. Wenn es in Ostern bei euch vielleicht alles passt, dann kommen wir sehr, sehr gerne zu euch zu Besuch und schauen uns mal an, was Schönes. Und ich habe ja wirklich nur Gutes gehört. Ich habe so viele tolle Sachen gehört und auch die Jungs. Also ich muss auch sagen, diesen türkischen Kultur, auch an Fußball, was wir hier erlebt haben, diese Disziplin auch teilweise, war uns gar nicht so bekannt, wie die Jungs hier das fabriziert haben. Diese Disziplin, wie sie auf dem Spielfeld zusammengehalten haben, kommuniziert haben, sehr, sehr toll. Also nur Positives kann ich nur zurückgeben. Vielen Dank, dass ihr hier wart.